Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım'dan ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar.